Urla İçmeler'den çıktık. Karaburun'daki Nergis Festivali'ne geldik. Ancak o kadar çok kalabalıktı ki arabayı koyacak, park edecek yer bulamadım. Neyse oradan Nergis'imizi aldık ve oldukça tepe bir yer olan Sarpıncık Feneri'nin olduğu yere çıktık. Çıktım yani. Tabii bayağı bir zor oldu, riskliydi. Çok dik bir yokuştu. Bir daha böyle yerlere mümkün olduğunca gelmeyeceğim. Bayağı sıkıntılı yani. Araç da büyük olunca ağır. Ama burada gün batımı enfes olacak. O yüzden burada kalacağım. Şu rüzgar gülleri. Bölgede hep böyle rüzgar gülleri var.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Efsane bir melemen daha yapıyorum. Gülen adam melemeni. <laughs> Ve neredeyim? Buradayım. Manzara süper.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Hadi bana afiyet olsun.
We used to dance the night away, hang out the whole
Karşıda gördüğümüz ada Sakız Adası Yunanistan'a ait.
laughing.
Ve bunun yukarısında da Midilli var. Bittiği yerin yukarısında, kuzeyinde. Mis gibi ne kokuyor biliyor musunuz? Şu kokuyor.
No idea what you did to me. Summer love, didn't care that
Geyik sırası. Karavanımı mis gibi kokutuyor. Bir de Nergis.
you were mine, I was yours. Take me back once more.
Nefes nefes.
Where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Allah şükür. Şükür elhamdülillah. Sarpıncık'taki rüzgar gülleri. Burada Sarpıncık deniz feneri var. Gün batımı için çok tavsiye edilen bir nokta. Bugün hava kapalı ve biraz da yağmur yağdı. Muhteşem bir menemen yemeği yaptım. Bulunduğum yerin tam karşısında. Şöyle göstereyim. Büyütelim. Şu görmüş olduğunuz yer Sakız Adası. Sakız Adası'nın bittiği yerin yukarısında da Midilli Adası var.